Gratis ve Watsons'tan ortaya karışık bir alışveriş yaptım. Neler almışım? Hadi birlikte bakalım. İlk olarak Watsons alışverişime bir göz atalım. Morphos'un kuru şampuanını aldım. Koyu renkli saçlar için. Morphos'tan kuru ve kırılgan saçlar için içerisinde kolajen bulunduran bir e, çift fazlı saç kondisyoneri. Yine bir Morphos. Bunun kokusu. Çift fazlı fön sütü. Beni bilen bilir, bu miseler suyundan başka miseler <laughs> suyu kullanamıyorum. Peki şunun tatlılığı. Morphos'un saç spreyi bu. Bunun büyük... Ay. Bunun büyük boyu da var bende. Ve bu viral olan B B krem Pure Beauty. Söyleyemedim sanırım. Siz söylemişim gibi farz edin. Şu renklere bakar mısınız? Her kızın makyaj çantasında olması gereken bir far paleti diyebilirim bu renklere. Bu maskarayı da daha önce kullanmıştım Golden Rose'dan. Bu serumu kaç şişe kullandım bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir serum. Pastelin krem allığı, bendeki kırk yedi numarası. Şu anda viral bir gloss bu. Golden Rose'un gloss'u. Hatta Kiko'nun kaç numaralı gloss'u hatırlamıyorum ama onun muadili diyebilirim. Denemek için sabırsızlanıyorum. Yıllardır kullandığım ve kaç tane diş macunu denediysem tekrar yine buna döndüğüm bir diş macunu bu. Rexona'dan bir rolon. Ve şöyle bir sürü maske aldım kendime. Kağıt maskelere bayılıyorum. Şimdi gratis alışverişime geçebiliriz. Şöyle Nascita'dan göz makyajı için fırça seti aldım. Listerinden ikili ağız bakım suyu aldım. Ayak maskesi ve şöyle kalemler aldım. İki tanesi dudak kalemi, iki tanesi göz kalemi. Gratis alışverişim de bitti. Trendyol'dan da biraz alışveriş yapmıştım. Hadi onlara da bakalım. Bioderma'dan Atoderm krem aldım. Zaten yüz yıkama jellerini kullanıyorum ve oldukça memnunum. Kreminden de memnun kalacağıma eminim. Şöyle Joe markasına ait bir kaş vaksı aldım. Bu arada içerisinde şöyle bir fırçayla geldi. Şöyle. Ve keratin. Evde kendime keratin yapacağım. Umarım saçlarıma zarar gelmez. Umarım pişman olmam. Bunun için ayrı bir video çekeceğim. Bakalım işe yararsa size de tavsiye edeceğim. Kiko'nun yüz üç numaralı gloss'unu aldım. Umarım yine bir Kiko gloss faciası yaşamam. Bilen bilir. Hemen kontrol edelim. Bu an. Fırçası var. Bu arada neden bahsettiğimi bilmeyenler profilimden bahsettiğim videoya ulaşabilir. Ve son olarak Yves Rocher'den şampuan ve saç kremini aldım. Şampuanını kullanıyorum, bitmek üzere ve saç kremini de denemek istedim. Eğer saç dökülme problemi yaşıyorsanız kesinlikle buna göz atın derim. Ayrıca gerçekten çok hızlı uzattı saçlarımı. Ve videonun sonuna geldik. Denememi istediğiniz ürünler varsa yorumlarda buluşalım. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.